Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, Gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, Bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde, Ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, Bil ki seni düşünüyorum. Bir vapur yanaşır sarıhtımına bin acil, Örtün karanlıkları masmavi denizlerde, ve dinle kalbimi bak nasıl çarpıyor nasıl o bütün özlemlerin kuyulaştığı yerde bil ki seni bekliyorum bir sabah gün doğarken aç perdelerini bak sevinçle balkonuna konuyorsam artılar kendini tadılmamış derin bir hazza bırak dökülsün dudağından en umutlu şarkılar bil ki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız, Uzaklarda elemli, bir garip bir kuş öterse, Bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız, Ve bir gün kabrimde bir kara gül biterse, Bil ki seni seviyorum.